Evet, yemeksepeti zamlarından sonra son durum. Önceden hep söylüyorum biliyorsunuz, ben slotu haftasından seçmiyorum. Gideceğim gün slot seçiyordum. Şimdi bir tane daha düşmüş takasa. Şimdi yemeksepeti zamlarından sonra slot bulmak gene zorlaştı. Önceden gideceğim gün videolarımdan bilirsiniz otuz kırk tane böyle slot dizili olurdu. Şimdi yarın için mesela sekiz tane slot var. O sekiz slotun sekizi de gün içerisinde değil de gece başlayan slotlar. Gece on ikiden ikiye kadar, üçe kadar, bir kırk beşe kadar falan olan slotlar. Perşembeye bakıyorum. Perşembe de on iki tane slot var. Bu slotlar gene gece olan slotlar. Görüyorsunuz. Cuma günü aynı şekilde, yani gün içinde olan e, gündüz saatleri, akşamüstü, akşam o saatlerde hiçbir slot yok. Ha, bir tane sabah altı kırk beşten sekiz kırk beşe kadar varmış. Bir tane öyle slot Cuma günü için. Cumartesi yirmi üç slot varmış. İyi, <laughs> yirmi üç. Ee, Pazar günü ise yirmi bir tane müsait slot. Bunlar da yine birkaç tanesi akşam altı buçuk, altı gibi başlıyor. Bir tane yedi buçukta başlayan var. Şimdi size bunu anlatıyorum. Neden böyle oldu? Yemeksepeti zamlarından sonra böyle takasa düşüp düşüp duruyor. Mesela adam saat ondan bir on beşe kadar seçmiş. Gidemiyor, gitmek istemiyor, takasa atıyor. Bu takasa atma olayında da işte ben seçersem onun üstünden o slot gidiyor. Ben seçmezsem, kimse seçmezse o mecbur bu slota gidiyor. <clears throat> Şimdi günlük seçmek daha avantajlıydı. Ben günlük neden seçiyordum? Haftalık seçmiyordum. Onu söyleyeyim. Mesela haftalık seçtim. İşte hani üç tane, mesela günlük üç tane slot seçtin. O üçüne de gidemezsen senin hesabın komple kapanıyor. O yüzden diyorum ki ya gidebilirim, gidemem. Ben plansız insanım, ne olacağı belli olmuyor. O yüzden günlük seçiyordum. Çünkü hesabım kapanmasını istemem tabii ki de. Ee, ara sıra yenileyelim bakalım takasa düşenler olacak mı? Olacak elbette. İnsanlar hemen seçiyor, seçiyor, seçiyor. Sonra takasa atıyor. Bu da bir yanlış da. Yani gitmeyeceğin slotu neden seçiyorsun? Tabii ani durum olur vesaire. Onları karıştırmıyoruz işe. Şimdi <clears throat> yemeksepeti zamlarından sonra işler bir durgunlaştı. Ee, yemeksepeti, ben Ankara için konuşuyorum. Diğer bölgeleri bilmiyorum. Ee, Ankara için şöyle ki e, birçok alım oldu. Birçok motosikletli kurye alındı. Bisikletli alınmadı. Alınmayacakmış da. Öyle duydum. Ee, en son işte ben bir buçuk sene önce girdiğimde benle birlikte kapandı. Bir daha da alım olmadı. Neden böyle şu an slotlar? Zam yapıldı. Zamdan sonra herkes bir istekle çalışmaya başladı. Ama durum şu ki okullar tatile girdi. Şu an iki haftalık bir tatil süreci var. İş yok denecek kadar az. Bu yemek sepetine girenler iki haftalık süreçte bu slotları seçenler şu an dışarıda on iki saatte otuz paket anca atıyorlardır. Söyleyeyim. Neden öyle oluyor? Çünkü benim screenshot'ta. Heh. Burada ekran görüntüm var. Şimdi bu ekran görüntüm pazar gününe ait. Geçtiğimiz pazar on dokuz Ocak. Bu bir slotum. Bir tane slotum. Ee, biraz geç kalmıştım. Geç kaldığım için yarım saat molaya almıştım. Ortalama kazancıma bakın. Ortalama kazancım kırk dört virgül yetmiş.
Bunu üç saatlik slot gibi düşünebiliriz. iki saat elli dakika diyor. iki saat elli dakika boyunca sadece bir tane sipariş atabildim. O da kaçta başlatmıştım? iki kırk beşte başlatmıştım. Pazar günü, pazar gününü söylüyoruz. Pazar günü işin Ankara Bahçelievler bölgesinde en yoğun olduğu zaman ikili üçlü paket atıyor yani pazar günleri. Çünkü sabit çalışanlar pazar günü son beş on paketlerini işte haftalık bonuslarını tamamlayıp gidiyorlar. O sebeple iş çok oluyor pazar günü ama e, durum şu ki ben bisikletli olduğum için e, öğrenciler de e, Bahçelievler bölgesinde artık okullar kapandı, evlerine gittiği için hiç iş yoktu. Bir de bir sürü e, kurye vardı. Yani sonuçta bu işi part time yapan da var. Part time giriyor. Pazar günü motorlu olduğu için e, motorlunun avantajı bisikletliye göre hani mesafe konusunda uzak mesafeye gitmesi bir dezavantaj ama ben yakındayken yakın çevrede bana sipariş düşmüyor. Ama motorcuyu görüyor, motorcuya sipariş düşüyor. Böyle durum böyle olunca bana hiç yani bir tane sipariş atabildim pazar günü. Tek slotta bir sipariş. Ama şimdi kıyaslayacak olursak ben benle birlikte aynı başlayan motorcu arkadaşımdan ekran görüntüsü istedim. Onun slotu daha devam ediyordu. Şöyle göstereyim. Şu süreye takılmayın, şuna takılmayın çünkü daha çalışıyordu, aktif gözüktüğü için bu slotu bittiğinde düzenlenecek bir şey. Buraya takılmayın. O benimle aynı başladı. Benim slotum bittiğinde ondan da ekran görüntüsü istedim. Çünkü slotu devam ediyordu. Ee, yani hani onda bitmiş gibi düşünsek diye ekran görüntüsü istedim. O yedi tane atmıştı. Tabii onunkisi uzak mesafeler olduğu için ee, o yedi taneye dört yüz elli yedi virgül elli bir kuruş kazanmıştı. Böyle düşününce bisikletliler e, için dezavantaj olarak eğer bu sipariş bölgesi yakın değilse bisikletliye sipariş atmıyor. Ama motorluya da atıyor da motorluyu da bekletiyor. Mesela o gün pazar günü sorduk işler nasıl diye diğer kuryelere. Diğer kuryeler mesela sabahın onunda gelmiş, akşam beş olmuş, diyor ki on paket anca atabildim. Bazısı diyor on iki paket anca atabildim. Durum böyle. E, zamlardan sonra kuryeler çalışmaya başladı. Çalışmaya başlayınca bu sefer herkese çok az paket düşmeye başladı. Paketler bölüşülmeye başladı. Öğrenciler gitti. Öğrenciler gittiği için iş yok, kurye çok, slot da yok. Bakalım tekrar. Bir tane biri daha takasa atmış slot. Böyle böyle işte takas kovalamak gerekiyor. Yoksa aa, bu mesela on ikiye çıkmış müsait slot. on ikiye çıkmış biri on ikiden üç buçuğa, üç kırk beşten şey atmış falan pişman bir şeyler. Şimdi yeniledim, hiç slot kalmadı. Hiç slot yok. Bilmiyorum. Ee, şimdi ben şöyle olacağını tahmin ediyorum ki ee, şimdi bu iki haftalık bir süreçte öğrenciler gittiği için, öğrenciler olmadığı için ve tabii şöyle de durum var. Öğrenci kuryeler de var. Şimdi okul kapandı. Öğrenci kuryeler de diyor ki ya şu okulun harçlığını çıkartayım, ben de çalışmaya başlayayım. Çalışayım diyor, harçlığımı çıkarayım diyor. Bu ne zamana kadar böyle devam eder tahminimi söyleyeyim. Okullar kapandı ya iki haftalık süreçte, on beş tatilde. Okullar açılana kadar ne doğru dürüst iş olur ne de slot olur. Bir tane slot takasa düştü. Bu süreçte de mesela iş yok ya. İş olmadığı için tek tük sipariş atıldığı için de çoğu slot seçen kurye tahmin ettiği gibi hani bazıları abartıyor. Şu kadar şu paket atıyoruz, şöyle atıyoruz, böyle atıyoruz. Günde üç bin dört bin kazanıyoruz. Bu hayalle girip de işe slot seçip de baktığında on iki saatte otuz anca attığını gören kurye diyecek ki ulan bu abartıldığı gibi değilmiş. Bu yemek sepetinde iş yokmuş. O yüzden neyse bırakayım deyip bırakan da çok olacaktır eminim şu süreçte. Böyle durumlar bu. Yemek sepetinin son durumu bu.
Hayırlısı diyelim. Beklemedeyiz şu an. Bekliyoruz yani. Bu işi gerçekten e, tam iş olarak yapmak değil, part time olarak hani tüm her şeyinizle bu işe güvenmemek lazım. Güvenirseniz hayal kırıklığına elbette uğrayabilirsiniz. Ha, bir sürü biri slot'u atmış. Bir sürü slot. Ay şunlara bir bakayım.